Arkadaşlar, bugün tekrardan videolarımıza devam edeceğiz. Klasik mantık konusu, içilem kaplam konusu ile ilgili minik bir video çekelim istedik. Arkadaşlarımızın da tavsiyesi ve önerisi, daha doğrusu istekleri doğrultusunda bir video oluşturalım istedik. Evet, şimdi MEB kazanım sorularına bakalım. Birinci soru. Mantığın temel ilke ve kavramları ilk defa aşağıdaki filozoflardan hangisi tarafından tanımlanmıştır? Seçeneklere baktığımızda Aristoteles'in biliyoruz klasik mantığın kurucusu olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Cevabımız Aristoteles olacak. İkinci soru, verilenlerden hangileri mantığın tarihsel gelişim için söylendiğinde yanlış olur? Beşinci seçeneğe baktığımızda Carnap'ın mantığı metafizik önermeleri doğrulamak için kullanmıştır. Böyle bir derdi yok Carnap'ın. Edirne olacak ama Sokrates'e baktığımda tümel, soyut, rasyonel ilkeler, Aristoteles'e baktığımda mantığı organon, bir araç olarak görmesi doğru. Leibniz mantığın doğruların akılsal doğrular olarak kullanılması, Russell ve Whitehead diye filozoflarımız ise Matematiğin İlkeleri adlı çalışmasıyla bugünkü sembolik mantığa bir katkı sağladıkları bir kurucu olduğunu söyleyebiliyoruz. Cevap Edirne. Üçüncü soruya geldiğimde kavramın tanımı doğru verilmiş. Arkadaşlar, kavram dediğim şey benim bir zihinsel tasarım yaptığım bir şey. Tasarım. Tasarım. O zaman obje ya da olgunun zihindeki tasarımıdır demem doğru mu? Evet. Bir nesnenin belli bir andaki izlenimidir demem doğru mu? Evet. Nesnelerin dille ifade edilmesidir. Evet. Nesnelerin özel nitelikleridir. Evet. O zaman sadece bir nesneye ait özelliklerdir dediğimde hangisi doğru verilmiştir dediği için, pardon, soruyu doğru okuyamadık. Soruyu dikkatinizi verin arkadaşlar. Kavramın tanımı doğru verilmiştir diyor. Zaten bize A seçeneğini söylüyor. Obje ya da olgunun zihindeki tasarımına deniyor. Aşağıdakilerden hangisi kavramın özellikleri arasında yer almaz? Cevabımız bir tasarımın dilsel ifadesi arkadaşlar. Terim dediğim şey. Cevabım bu olacak. Zihinsel bir tasarım mı kavram? Evet. Hayalden farklıdır? Evet. Genel ve soyut tasarımlardır? Evet. Genelleme ve soyutlama ile elde edilir? Evet. Ama Edirne bir tasarımın dilsel ifade edilmesi değildir diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir terim örneği değildir? Terim dediğim şey kavramların bir örnek halde dille ifade edilmesi. Masa kavramının kendiliğinden bir özelliği var mı? Var. Örneği var mı? Var. Okul kavramının var mı? Var. Kalem var. Ancak bir bağlaç arkadaşlar. Bağlaç olamaz. Cevap Denizli diyeceğiz. Ülke de var. O zaman devam ediyorum.
Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi kavramla terim arasındaki ilişkiyi en iyi açıklar? Kavram terimin dille ifade edilmiş biçimdir. Hayır, zihindeki tasarımdır. Kavram ve terim nesnelerin tasarımlarıdır. Kavram özel, terim geneldir. Terim kavramın dilsel ifadesidir. Cevap ne olacak arkadaşlar? Denizli olacak. Devam ediyorum. Geldim buraya. Devam edelim. Aşağıdaki verilen yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Bir kavramın neliği tekil, kimliği ise tümeldir. Şimdi ben bu soruya baktığımda en genel şeyin nelik olduğunu, yani bir kavramı işaret eden ne olduğu, onun kimliğini sorguladığım şey, varlığa ilk geldiği hali. Peki gerçeklik dediğim gerçek dış dünyada bulunuyor olmasıydı ama kimlik dediğim şey özel bir şeydi. O zaman burada cevabımız Adana olacak. Bir kavramın neliği tekil, kimliği ise tümeldir. Hayır, kimlik daha özel arkadaşlar. Önce nelik, sonra gerçeklik, daha sonra basamakta kimlik vardır. O zaman en altta bu var. O zaman en dışta, en genelde hangisi var? Nelik var. Ben bunu tümel diyemem, bütün diyemem. Bütün olan şey neliğin kendisi olacak arkadaşlar. Diğer soruma geldiğimde aşağıdaki kavramlardan hangisinin neliği olmasına rağmen gerçekliği ve kimliği yoktur? Tren garı var, Nemrut Dağı var, nehir var, değirmen var ama anka kuşu sadece soyut bir tasarımdır. Kavram halinde zihnimizde bulunur. Geldim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi ülke kavramının kimliğine örnektir? Türkiye arkadaşlar. Cevap Adana direkt. Bakmanıza bile gerek yok. Kaf Dağı, Ege Denizi, Marmara, Paris. Bunlar zaten ülke kavramının örneğine, kimliğine girmiyor bile. 10. soruya geldiğimde aşağıdakilerden hangisi ağaç kavramının işleminde yer alır? Şimdi ben içlem kaplamında, kaplam meselesinde, kaplam, içlem meselesinde işlemin çok özel bir kimliği olduğunu, özel bir yeri olduğunu söyledim. Kaplam bir şeyin, nesnenin kapladığı alan dediğim. İçlem çiçek örneğinden, manolya çiçeği örneğinden ya da açelya çiçeği örneğinden onun tek bir örneğini konuşurken işlemi kullanıyorum. O zaman ağaç kavramı işlemi ne olabilir arkadaşlar? Çam ağacı olmak. Ağacın içinde bir özellik diyeceğim. 11. soruya geldim. Aşağıdaki kavramlardan hangisinin kaplamı en fazladır? Arkadaşlar varlık kavramının kapsamı en fazladır. Sebebi varlık Porphyrius ağacında canlı, canlıyı akıllı akılsız, akıllı olmayan diye ayırdığımda ben akıllılarda da insan, hayvan, hatta bitki falan diyeceğim. İnsan hayvan diyeceğim. İnsanı da burada kendi arasında ayırıyorum. Şimdi buraya geldim. Bu bir neydi? Şemaydı. Verilen şemaya göre kavramların içlem ve kaplamları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevabım ne olacak? İçlem en çok olan kavram hangisi? Canlı diyor arkadaşlar. Kaplama en fazla olan. Kapsadığı alan çok geniş. Bakın canlı içine neyi almış? Hayvanı almış. Hayvandan başka omurgalıyı, kanatlıyı, kuşu, serçeyi almış. O zaman ben içlem en çok olan kavram için ben serçeyi demem lazımdı. Kaplama en çok olan için canlıyı demem lazımdı. Tam tersi. İçlemle kaplama arasında bir ters orantı vardı. Ne demek bu? Serçenin kaplamı en az, canlının kaplamı en çok. Bunun yanı sıra canlının içlemi en azdır diyeceğim. O zaman direkt elerim. Adana İçlemi en çok olan kavram canlıdır diyor. Yorumlama şekli yapılmış. Arkadaşlar bu bir kazanım sorusuydu. 12. sınıf mantık kazanım soruları. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu sorulardan. Bol bol soru çözün. Devam edeceğim tekrardan videolarımıza. İyi çalışmalar diliyorum.